İnegöl'de koronavirüsü tedbirler kapsamında İlçe Emniyet Müdürlüğü ekipleri denetimlerini sıklaştırdı. İlçe merkezinde araçları tek tek durduran polis ekipleri ellerinde bulunan derecelerle sürücülerin ateşlerini ölçtü. İnegöl'de dört farklı noktada başlayan denetimler her gün on ile on sekiz saatleri arasında yapılacağı öğrenildi.
Kendi sağlığına kendi önem verir. Başkası senin sağlığına önem vermez. Evet. Tamam evet. Ra- e, ömrü veren Rabbimdir ama kendi sağlığına kendi önem verecek. Tamam mı? Hadi hayırlı günler dilerim. Kolay gelsin. Sağ olun.
Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de etkisini sürdüren koronavirüsüne karşı mücadele hız kesmeden devam ederken İnegöl'de polis ekipleri kuş uçurtmuyor.
Zorunda. Ne iş yapıyorsunuz? Beyefendi şu anda bu durumun ciddiyetinin farkına varalım. Yani durumun ciddiyetinin farkında olun. Maske takmıyorsunuz. Zorunlu olmadıkça lütfen dışarı çıkmayın. Kendi sağlığına kendin önem ver. Başkası senin sağlığına önem vermez. Ama hayırlı günler dilerim. Selametle kalın.
Sokakta gezen altmış beş yaş üstü vatandaşları evlerine gönderen ekipler cadde üzerinde de sıkı denetim yapıp seyir halindeki araçların içerisindeki altmış beş yaş üstü vatandaşların olup olmadığını kontrol ediyor.
Konuyu biliyorsunuz. Azami dikkat.
İlçe merkezinde dört noktada trafikte seyir halindeki araçlar üzerinde yapılan kontrollerde görmeye alışık olduğumuz alkol metrelerin yerine ateş ölçerlerinin alması dikkat çekti.
Hem bize yardımcı olun hem kendinize yardımcı olun. Sağlığınız bizim için çok önemli. Sizler bizim için değerli insanlarsınız. Hayırlı günler dilerim.
on gündür çıkmıyorum, bugün çıkmak zorunda kaldım.
Hayırlı günler dilerim beyefendi. Sağ olun, kolay gelsin.
Trafikteki araçları tek tek durduran ekipler araç sürücüleriyle yolcu bulunan kişilerin ateşlerini ölçüyor.
Yaygın ülkemizdeki koronavirüs sağlığımıza ne kadar sıkıntı verdiğini biliyorsunuz.
Ateşi otuz sekiz buçuk üzeri çıkanlar en yakın sağlık kuruluşlarına yönlendiriliyor.
Lütfen şu anda dışarı çıkmayın.
Polis ekipleri vatandaşları zorunlu olmadıkça dışarı çıkmamaları konusunda uyarıyor.
Hem kendinize zarar verin hem bize değer verin. Ee, sosyal e, iki kişi diyalog olduğu zaman sosyal mesafeyi koruyalım. Sosyal mesafe bizim için çok önemli. İzolasyon sistemine dikkat edin. Yani ne kadar kendine önem verirsen o kadar senin için de iyi olur, aile bireylerine karşı da iyi olur. Hayırlı günler dilerim beyefendi.
Aynı şekilde cadde ve sokaklarda yaya devriye gezen ekipler yoldan geçenleri uyarırken polis ve zabıta ekipleri sık sık ekip araçlarında anonslar yapıyor.